Ben otuz sene önce siyasete başladığımda bu evler böyleydi. iki bin yirmi dört yılına geldik. Bu mahalle hala böyle. Hiçbir şey değişmedi.
yirmi beş yılda yapamadıklarını İstanbul'da beş yılda yaptık. Onların otuz yılda Pendik'te yapamadıklarını Tarık Başkan'la birlikte önümüzdeki beş yılda yapacağız.
Birleştikçe büyüyen kademeli emsal uygulamasını hayata geçireceğiz. Vatandaşla müteahhidi bir araya getireceğiz ama karşı karşıya getirmeyeceğiz. Garantörü Pendik Belediyesi olacak. Belediye iştiraki olan Penyapsan'ı Kiptaş modeline dönüştüreceğiz. Yani Kiptaş gibi sahada inşaat yapan bir firma haline gelecek. Tüm bu imkanlardan yararlanan bir Ertuğrulgazi Mahallesi, bir Sürüntepe Mahallesi, bir Pendik hayal ediyorum.
Size söz veriyoruz. İstanbul'un bütün sorunlarına koştuğumuz gibi Pendik'in mülkiyet, kentsel dönüşüm, sosyal konut süreçlerine de biz koşacağız.
Eviniz sizindir, sizin kalacak.
Adaletli dönüşümü biz yapacağız biz.
Ekrem Başkanımızla birlikte sizden yetki istiyoruz.
Hepinizi çok seviyorum. Ramazan ayınız mübarek olsun. Tam yol ileri, tam yol ileri. Kalın sağlıcakla.